Evet, herkese yepyeni bir videodan merhabalar. Ben Özge Deniz Doğan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Utrecht'e gideceğiz. Hollanda'nın Utrecht şehrinde gezmeye gideceğiz. Ee, ve böyle güzel günlük bir vlog çekmek istedim. Umarım severek izlersiniz. Şimdi ben evden çıkacağım, bisikletle birlikte Sentral'e gideceğiz ve oradan Utrecht için olan trene bineceğiz. Hemen vakit kaybetmeden yola çıkalım. Burası böyle boydan boya bisiklet park yeri. Şimdi buraya park ettik. Trene doğru yürüyoruz. Ben ilk kez buraya geldim bu arada. Evet, şimdi Utrecht'in merkezine geldik ve tren istasyonundayız. Şimdi buradan çıkacağız. Gerçekten bu Hollanda'daki her ülkenin tren istasyonu çok güzel oluyor. Şimdi çıkalım şuradan, sonra bakarız. Evet. Direkt burada böyle bir A V M'nin önüne çıktık. Şöyle sentral istasyon değişik bir tavanı var. Burası sentrali bayağı modern ha, beklediğimden.
Ha tamam, bildim. Biz A V M'nin içinden geçmiştik yolu kısaltmak için.
O zaman öyle yapalım.
A V M'nin içine girelim.
Tamam.
Şimdi bunun diğer kapısından çıkınca o tarihi merkeze çıkacağız.
Okey. Şimdi gidiyoruz. Benim bu spor çantam ve şık üstüm falan bir değişik oldu ama neyse, halledeceğiz resimlerde.
Bak, Historic, Historic Centrum.
Ha, aynen. Şimdi o tarafa doğru gidiyoruz. Hadi bakalım. Bol yürümeli. Güzel, <laughs> keyifli bir gün olacak umarım. Evet, hazır buradaki A V M'ye gelmişken şu kremden alacağım. Douglas'tan şu. Evet, şimdi biz bu A V M'den çıktık. A V M şu tarafta kaldı. Ve buradan şimdi dümdüz ilerleyeceğiz ve şuradan sağa döndüğümüzde de böyle tarihi merkezine varacağız. O tarafa doğru gidiyoruz şimdi. Ve bu şehrin güzelliği de şuymuş. Buradaki tarihi şehri bir e, nehir komple böyle çevreliyormuş. Yani çevresinden dolaşıyor.
Kanal.
Bir kanal aynen çevresinden dolaşıyormuş. Buranın özelliği oymuş aslında. Şimdi biz merkeze doğru geldik ve burada böyle çok ilginç bir bina gördük. Camları falan. Şuradan şöyle su akıyor. İçme suyu akıyor galiba. Tam anlamadım. Evet, drink water yazıyor. İçme suyu akıyor bu tarafa doğru. Çok ilginç gerçekten. Şurada şu gördüğünüz yüksek bina. Ee, bununla ilgili açıklama yapacağım. Tarihi en e, uzun binalar binaymış yani tarihi en uzun bina ve ablamlar kışın geldiğinde de tadilattaymış, hala daha tadilatta, yani göremeyeceğiz. Hatta ben yanlışlıkla Delft'teki bir bina için diyorum ki işte tarihi en uzun bina diyorum. Oysa ki o bina şu bina ama maalesef tadilattaymış. Ama şimdi yakına gider bakarız yine binanın. O şekilde şu binayı da görmüşken yanına gelip bakalım dedik. Şimdi oraya doğru geçeceğiz zaten. Evet, şimdi şöyle bir binanın önüne geldik. Gerçekten inanılmaz güzel.
Şöyle meydana vardık ve şu bina gördüğünüz gibi burada tadilatta dediğim bina. İnanılmaz bir bisiklet yoğunluğu yine ve şey çok kalabalık gerçekten hava güzel olduğu için. Arkadaşlar annemler daha önce geldiğinde bir Hollandalı Felemenkçe böyle hafif anlatmaya çalışmış buradaki olayı. Ekim anlatsa.
Şimdi bu kule yanılmıyorsam bu da kilisenin aslında tamamı. Ee, ama kilisenin bu kısmı şurada da zaten resmetmişler. Ee, bombalama esnasında yok olmuş yani, geri tamamlanamamış.
Aynen.
Binanın dış kısmından falan almıştım.
Bu şu uzun bina.
Evet, kule.
Bu da şu an içinde olduğumuz bu kulesi.
Evet.
O tadilatta olan kısım.
Bak birazdan şuraya gireceğiz biz, şu avluya gireceğiz.
Tamam, hadi gidelim o zaman. Arkadaşlar biz az önce, az önce şu binadaydık. Bu binayla şuradaki kulenin bir bağlantısı varmış şu an bu bulunduğumuz orta alanda ama yıkılmış. Öyle şimdi aynen avlu tarafına giriyoruz şimdi oradan da.
Buradan da avluya çıkacağız.
Orada da turistler var. Şey, kaptanlarıyla <laughs> birlikte geziyorlar.
Rehberleriyle aynen, rehber bir şey anlatıyor.
Aynen. Burası da orta avlusu. Ya arkadaşlar ben yemin edebilirim ki <laughs> Harry Potter'daki bir sahne bence burada falan çekildi. Hatta bulabilirsem yanına fotoğrafını koyacağım. Buna ben eminim yani. Evet, şimdi şurada şöyle resim çekildik. Şu binaları vesaire de alarak bayağı güzel çıktı onlar. Ee, ve şimdi burada oturduk böyle kahve falan içip belki birkaç bir şey atıştırırız. Daha sonra da gezmeye devam ederiz. Ben burada çok fazla işte nerelere gidecek diye bakmadım. Çünkü zaten Ekim daha önce buraya geldiği için şey biliyor buraları, yani gezdi daha önce. O yüzden onun şeyi yönlendirmesiyle geziyoruz. O şekilde.
Hatta size resimleri de göstereyim diyeceğim de benden çekmemişiz. Hepsini Ekin'den çekmişiz.
Açayım mı?
Neyse. Yok hayır, resim mer- merak ediyorsanız Instagram'a <laughs> girip beni <laughs> takip etmeyi unutmayın. Orada resmi görebilirsiniz. Şimdi farklı bir yere geldik. Yine burada bir tarihi bir bina ve böyle bir merkez gibi alan. Küçük sentrum falan denilebilir buraya aslında. Biz şimdi yürüyerek e, bu şeye doğru gideceğiz. Bu arada hava, hava serin oluyor güneş olmadan, o yüzden ceketlerimizi giydik. E, bir kütüphanesi var. Onun o tarafa gideceğiz. Daha sonra ilk baştaki gittiğimiz merkezin o tarafa geri yürüyeceğiz. Orada da yine birkaç böyle kafede falan otururuz belki. Öyle yani, şimdi kütüphaneye doğru yürüyoruz. Arkadaşlar şimdi buradaki kütüphaneye geldik. Gerçekten inanılmaz güzel tarihi bir kütüphane. Hatta ben de M T üç projemde kütüphane yapmıştım ve e, bunu şu an görmem benim için birazcık şey oldu. Keşke dedim yani önceden görseydim. Burayı gösteriyorum. Çok güzel bir kütüphane gerçekten. Şimdi biz buranın üst katına geldik. Şöyle aşağıda çalışma alanları var. Ve şu tarafta, şu taraftan mı girdik biz?
Ee, bir giriş aynen şuradan gel.
Aynen, biz bu taraftan girdik. Girdiğinizde direkt böyle bir alana çıkıyorsunuz. Şu taraftan ve bu taraftan da merdivenle üst kata ulaşıyorsunuz. Hatta şuralarda görüyorsunuz böyle pencereler açılmış. Buraya direkt hakim olabiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel. Bakar mısınız ya? Buralarda da böyle bölümler var. Örneğin burası sanırım çocuk bölümünün olduğu kısım.
Evet, bu kat sanırım çocuk katı.
Evet. Hatta şurayı da göstereyim. Bu şekilde böyle koridorlara kitaplıklar yerleştirmiş. Buradan da işte kitap falan alıyor insanlar. Gerçekten bayağı güzel bir kütüphane. Çok hoşuma gitti. Çok ferah ve aydınlık böyle. Bir de tarihi olması ekstra böyle insanın aslında dikkatini çekiyor, ilgisini çekiyor. Çok hoşuma gitti burası. Baksanıza şöyle bir şey yer bulduk. Bunu böyle <laughs> çeviriyorsunuz ve telefonunuz şarj oluyor. Çocuk bölümünde gerçekten çok güzel. Şu an bir üst, bir üst katına çıktık ve burada e, alt katlarla bağlantılı olmadığı için burası gerçek artık çalışma alanları başladı. Yani burada sessizlik hakim bayağı. İnsanlar çalışıyor. Alt kısım daha böyle hani gezenler de gelip baktığı için falan daha gürültülü yerlerde. Bakın burada şu an bir üst katın şeyi.
Nasıl ışık aldığını aslında görüyoruz. Şuraları böyle tam saydam olmayan pencerelerden koymuşlar ve buradan böyle ışık alıyor kütüphane. Burada böyle kafe alanı var. Bir kısımdan çıkılıyor. Minderlerle oturma alanları falan yapmışlar. Çok ferah ve güzel gerçekten. Kafenin üst katta var hatta galiba. Aa, burada da tiyatro salonunun olduğu kısım var. Aynen şurada eğimli duvar geliyor. Aa, evet, engellerin inebilmesi için bir asansör yapmışlar. Gerçekten çok mantıklı. Şimdi böyle bir kafeye geldik. Direkt böyle nehre sıfır oturuyoruz. Aşağı tarafta kalıyor. Gelirken görmüştük burayı zaten. Direkt buraya geldik. Burada böyle birer bira ve ortaya bir tane böyle patates söyledik ve bu arada Hollanda'daki mayonezlerin tadı inanılmaz güzel. Ben normalde mayonez asla yemem ama buradaki mayonezi yiyorum yani, öyle düşünün. Öyle şimdi burada oturuyoruz. Benim tipim bu arada.